Camcı, cam takarız. Camcı. La. <laughs> <laughs> Cam takarız. Camcı. Gel kız gel. Ha? Şu tarafa doğru. çekmedi. kahramızı doyuramadık. Yorulduğumuz da caba! Şu Allah'ın büyüklüğüne gel de inanma! Bak şuraya! Daha Orada bildiğimiz elbiseler! Ama belediyeci elbisesi! Açlık senin başına vurdu galiba... Sen duvarı aşıp, elbiseyi çaktırmadan yürüttün mü, karnımız doydu demektir. Hani kötü şey duysunuz? Kötü şey tabi, çok kötü. Ama biz yerine koyacağız. Al başına belayı! Buyurun, hoş geldiniz efendim. Öyle mi? Demek hoş gelmişim. Şeref verdiniz. Burada vazife başındayız. Ne bir şey verdim ne de aldım. Önce ciddiyet isterim. Baş üstüne efendim. Mallarınızı gözüm pek tutmadı. Aman efendim hepsi ekstradır. Reklam istemez. Memuru şaşırtmak suçtur. Affedersiniz. Şu peynir gözüme şüpheli göründü. Sanki kokuşmuş gibi. Aman efendim dün geldi daha. Çıkar da görelim. Baş üstüne. Sen ne istiyorsun? Bak kademle, bir çikolata verir misin? Bekle biraz! Tadına bakın, ne kadar taze! <laughs> Nasıl, harika değil mi? Pek anlayamadım, sen bir dilim daha kes! Yo ince değil. Kalın kes. Bir de sen bak bakalım küçük ye. Ben de pek anlayamadım. Bir parça daha versin. Bakalım amca, bakalım amca. Benimki de büyük bizim olsun. Kes kes! Büyük dilim olsun! Teftiş yapıyoruz burada. Bak bakalım... ...Şu kırık raklar taze mi? Bunlardan şüphelendim. Şu salamı da çıkar bakalım, o da şüpheli. Baş üstüne efendim. Yo yo! Büyük dilim kes, hem de iki dilim. Sen ne cimri herifsin be? Cimrilikten basarım cezayı. Buyurun efendim. Domuz eti olmasın? Elhamdülillah Müslümanız, günaha girmeyelim. Aman memur bey, halis, dana! Bir de sen bak bakalım tadına... ...Bana biraz ekşimiş gibi geldi de. Fena değil! Fena değil ne demek? Piyasada daha iyisi yok. Dilinde mayasın mı var senin, zır zır ötüyorsun? Teftişe sapataştan şimdi keserim cezayı. Aa, affedersiniz efendim! Bu ne? Süt efendim. Biz de zeytin demedik. Süt elbette. Ne sütü? İnek memur bey. İnek senin babandır. Bir de memura hakaret ha? Yo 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 estağfurullah efendim. Yani süt inek sütü demek istedim. Bu dükkandaki mallardan şüphelendim. Su katılmış olmasın? Şunu da tecrübe et bakalım. Yo horlamıyorum. Bakıyorum karnın doydu, çenen açıldı. Hem de nasıl? Üç gün acıkmam.